Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuz ne olacak? Bugünkü videomuz e, Blur oyununu yapacağız arkadaşlar. Ee, WİNLATOR'da açmayı deneyeceğiz. E, ayarlarını yapma, yapmaya çalışacağız. Ee, bakalım nasıl bir sonuç verecek. Ee, ş- hazırsanız videoya başlayalım. Arkadaşlar artık WİNLATOR'u az çok yani anlamışsınızdır. Nasıl bir sistemde çalıştığını. Yani MediaTek cihazlarda malum iyi bir performans vermiyor. E, grafik sürücüsü Mali olduğu için e, eski oyunları sadece açabiliyor. Yani iyi bir F P S vermiyor maalesef. Onun için F P S bir ayarı yok. E, tabii ama Snapdragon oldu mu o konuda yani bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani e, grafik sürücüsü Adreno tarafı olduğu için birçok oyunu açıp oynayabiliyorsunuz. Yani bunu videonun başında söylemek istedim. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Ee, ihtiyacımız olan uygulama arkadaşlar ZArchiver. Ee, bir de WİNLATOR arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu e, Blur oyunu sadece Snapdragon işlemcilerde çalışıyor. Yani MediaTek ya da Exynos falan denerse siyah ekran verir. Onu şimdiden size söyleyeyim. Şimdi videoya başlayalım. Ee, indirdiğimiz dosya arkadaşlar e, download kısmındadır. Ben e, siz mesela zip olarak indireceksiniz. Arşivden çıkaracaksınız. Size bu dosyayı verecek. Ben e, zip dosyasını sildim maalesef. Şu an burada gösteremiyorum. E, zip olarak indiriyorsunuz. Zip'ten arşivden çıkarıyorsunuz. Size bu dosyayı veriyor arkadaşlar. Şöyle bir dosyanın içeriğine de şöyle göstereyim. Bu şekildedir. E, bir de bu arşivden çıkardığınız dosya muhakkak download kısmında kalsın. Yani başka bir dosyaya atmayın. Şimdi buradan çıkalım. Buradan WinLator'e geçelim. Şuradan kendi konteyner ayarlarımı göstereyim size arkadaşlar. Şurada zaten Blur yazıyor. Şuradan üç noktaya basıp edit bölümüne gelelim. Ee, benim telefonum arkadaşlar öyle iş-, işlemcisi fazla kuvvetli olmadığı için çözünürlüğü ben düşük yaptım. Ee, cihazınız zayıfsa benim bu çözünürlüğümü yap-, yapabilirsiniz. Grafik sürücümüz aynı şekilde Turnip Adreno kalsın. Şuradan monitöre basıp, e, buradaki benim versiyon yirmi dört iki nokta sıfır bunu seçebilirsiniz. D X V K bölümü de kalsın arkadaşlar. Şuradan monitöre basıp versiyon sürümü bir on üç yapın. Ya bu daha iyi bir performans veriyor. Mesela grafiklerde bir hata falan da vermiyor. Bunu da, e, yapmanızı öneririm. Geldik asıl mesele. Şurada frame rate yazıyor arkadaşlar şu. Şu bastığım var ya. Bu frame rate arkadaşlar sizin eğer işlemciniz zayıfsa, yani fazla kuvvetli değilse Bunu otuz yaparsanız sizin F P S'inizi stabil otuz yapacak. Eğer ki sizin işlemciniz kuvvetliyse, yani sekiz Gen iki gibi bir işlemciniz varsa altmış ya da yüz yirmi yapabilirsiniz. E, tabii benim cihaz zayıf olduğu için ben otuz yapıyorum. Buradan Max Device'ı dört bin doksan altı yapın. Custom Device'ı da buradan Nvidia GeForce dokuz yüz, şey, dokuz bin sekiz yüz G T, özür dilerim. dokuz bin sekiz yüz G T yapıyorsunuz. Bu daha iyidir. Yani bunu seçmenizi öneririm. Ondan sonra da buradan OK deyip kaydedebilirsiniz. Burada da F P S'i göster var. İstiyorsanız açıp ya da kapatabilirsiniz. Size kalmış. Buradakini de aynı şekilde böyle yapın. Ee, bura F B O'da kalsın. Şu video memory'de dört bin doksan altı kalsın. Şöyle sağa doğru kaydıralım. Buradan Advanced bölümüne gelelim. Sizde bu mesela böyle Compile olacak. Bunu böyle performansa alın. G P U'lar böyle kalsa daha iyidir arkadaşlar. Yani daha iyi uyumluluk sağlıyor oyun için. Ondan sonra da arkadaşlar yani başka bir ayar yapmanıza gerek yok. Şuradan tike basıp, e, kaydedebilirsiniz. Şimdi buradan üçgene basıp çalıştıralım konteynerimizi. Şuradan çalıştıralım. Buradan D'ye geliyoruz arkadaşlar. Blur dosyamız burada en üsttedir. Blur'a iki defa böyle basıyoruz. Tekrar Blur'a geliyoruz. Bakın burada arkadaşlar Blur Exe var. Kurulumu nasıl yapacaksınız biliyor musunuz arkadaşlar? Fareyi böyle oyunun üstüne getiriyorsunuz. Ee, sağ parmağınız basılı kalsın. Sol parmağınızla da bir defa ekrana basıyorsunuz. Böyle menü çıkıyor ya arkadaşlar. Oyunu sadece böyle masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne atmak için buradan Create Shortcut var arkadaşlar. Buna üstüne bir defa bastığımız zaman oyun böyle bu şekilde masa üstüne geliyor. Kurulum bu şekildeydi. Kurulumumuz böyleydi. Üstüne böyle iki defa basıp açabiliriz. Şöyle de, de geri çıkalım. Buradan Input Controls, şuradan Virtual Gamepad'i açalım. Oyunumuz açılıyor. Şöyle de de full ekran yapalım. Oyunumuz bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Kurulum böyleydi arkadaşlar. Bu şekilde yap-, yaparsanız, e, hiçbir sıkıntı yaşamadan açıl-, açılır. Şöyle de çıkalım.
Bu oyun arkadaşlar bir tek Snapdragon işlemcilerde çalışır. MediaTek, Exynos ya da e, Kirin işlemcilerde bu çalışmıyor maalesef. Sadece Snapdragon cihazlar yapsın. O yüzden e, Yonga chipsetinize muhakkak bakın, yani modeline falan bakın. Yani bana alttan yorum yazıp e, abi ben yaptım işte siyah ekran falan verdi. Yani o şeyden kaynaklıdır. Yani sizin işlemciden kaynaklıdır. O yüzden size siyah ekran verir. Ama eğer sizinki Snapdragon'sa benim bu yaptığım ayarların aynısını yaparsanız kesinlikle açılacaktır. Ayarlarımız böyleydi. Kurulumumuz da böyleydi. O, oyun da bu şekilde açılıyor. Ee, başka bir şey anlatmama gerek yok arkadaşlar. Video da böyleydi. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.